Selamünaleyküm. Bugün 10 Mayıs 2025, günlerden cumartesi. Önce bir ses kontrolü yapalım isterseniz. Görüntü çok önemli değil. Görüntü olmayabilir. Önemli olan sesin sağlıklı gelmesi. Bu noktada sesle alakalı bir geri bildirimde bulunabilirseniz teşekkür ederim. Ses şu an geliyor mu bilmiyorum. Bir geliyor yazarsanız yayınımıza hızlı bir şekilde başlayalım. Aslında çok daha farklı konular, birkaç konumuz vardı ki gerçekten çok önemliydi. Hazırlık yapmıştık. Birkaç canlı yayını hatta bağlayıp konuşmak gibi bir düşüncemiz vardı. Son dakika bir teknik problemden dolayı onu ertelemek zorunda kaldık. Sonra kısa kısa, kısa kısa bunları inşallah değerlendireceğiz ilerleyen dönemlerde. Necati Talay, ses güzel, çayın sesini bile aldık. Çok teşekkür ederim. Özür diliyorum. Yani çay sesi bu şekilde gelmişse yani bir saygısızlık olmasın. Sadece çayımızı seviyoruz. Çayı seviyoruz. Allah razı olsun. Geliyor ama biraz düşük demişsiniz. Rıdvan Bey, son derece biliyorsunuz amatör yapıyoruz. Stüdyoda yapmıyorum. Birkaç aparat var ama onlarla çok pratik çalışamadığım için bu şekilde yapabiliyorum. İnşallah sesi iyi ama biraz daha yükseltebilirseniz demişsiniz. Evet, Uğur kardeşim. Ben sesimi yükselteyim isterseniz, o şekilde olacak. Eyvallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Nurullah Bey, hoş geldiniz efendim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bununla alakalı şöyle her zaman olduğu gibi kitap sever bir abimizden Gini Dietrich'ten Dürüstlük Çağı, Dijital Dünyada İletişim ve İtibar Yönetimi Halit Gürsoy abimin hediyesidir. Kendisine buradan da teşekkür ediyorum. Dürüstlük Çağı, bizim bu çağa çok ihtiyacımız var. Anlamlı bir kitap. Tartışmalarımız, konularımız önemli. Halit Gürsoy Bey'e çok teşekkür ediyorum. Biraz başladım, güzel. Bu akşam Yunus Emre'ye dair birkaç neşriyat içerisinde araştırmalarım devam edecek ama fırsat bulduğum ilk zaman diliminde bunu da okuyacağız. Şimdi kitap tanıtımından biz direkt olarak isterseniz bir teşekkürle başlayalım. Bu teşekkür sizin için, kısaca yer vermiştim. Önemli. Neden önemli? Bunu aktaracağım. Teşekkür ederek güne başlamak, akşama başlamak, yayınımıza başlamak istiyorum. Söylemiştim, farklı bir yayın konsepti, farklı bir yayın efendim söyleyeyim planlamışken bir ya da iki konu içerisinde bir teyit, bir kişinin de teknik bağlantı problemi dolayısıyla bu şekilde yapacağız. Kısa kısa da yorumlar yapacağız Mağlıca dair. Sizlerin de interaktif bir şekilde katılımınız bizim için de gerçekten önemlidir. Bu noktada bir teşekkür etmek istiyorum. Bu teşekkür size. Geçen hafta gönderilerimize işte özellikle Mihalıççık sayfamızda 5000'den fazla ifade ve yorum almışız. Bu izlenme sayıları vesaire filan bunlardan da bağımsız bir şekilde izlenmelerin de çok iyi olduğuna dair. Şimdi canlı yayın etkileri var tabii. İlginçtir. 28 Mart'ta da özellikle tabii gelen şikayetler üzerine ben bunları ifade edebiliyorum. 28 Mart'ta da Mihalıççık Belediyesi ve canlı yayınlara bundan mütevellit de yüzlerce hatta binlerce bir şikayet vardı. Bundan dolayı da bizim Mihalıççık sayfamız ve diğer bu sayfa ve gruplara paylaşım yapmamız ve canlı yayın yapmamız da yasaklanmıştı ya da bir ay dolayısıyla da böyle bir durum vardı. Şimdi Facebook algoritması bu sefer ceza değil teşekkür etmiş. Bu teşekkür bana değil size. Sonuç itibariyle sizlerin beğeni ve yorumlarına, bunlar için de bu sayfa sizlerin, benim değil. Ve size de çok teşekkür ediyorum. İzlenme ve beğenme memnuniyet verici. Üstelik bu bedava, herhangi bir şekilde beğenmek parayla değil, izlenmek ve izlemek parayla değil. Efendime söyleyeyim, bu beğeni yaptığınız zaman YouTube dahil olmak üzere ki ben YouTube'da hiçbir yayını, yani yüzlerce, binlerce, on binlerce tıklanan bazı programlar olmasına rağmen ücret talep etmedik. Bu şekilde bir çalışma durumumuz yok. Tamamen gönülden ve gönlünce yapmaya çalışıyoruz. Siz bedavaya beğeniyorsunuz. Bizler sizler için bu saatlerde kapınızı çalıp hanenize misafir oluyoruz. Siz bize bir çay veriyorsunuz, biz yudumluyoruz, paylaşıyoruz.
Şimdi bir kuruş da para almıyoruz. Bunu özellikle de ifade etmek istiyorum. Yani sizlerin beğenileri bizim para pulla milyon tane de beğenseniz bizim para pulla işimiz yok. Bunu bilenler bilir. Destek için herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi kısa kısa kayda geçsin diye söylüyorum. Çünkü bunlar artık kalıcı olarak bu yayınlarımız bir ay sonra otomatik olarak ismimize ait YouTube sitemizde yayınlanacak, kalıcı olacak. Baba dostu Malıç cambazlarından Ömerköylü Ali Osman Çelik emmimiz dün vefat etti. Ve Ömerköy'e defnedildi. Allah Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Çelik ailesine de, Tuğrul abiye, Emre kardeşimize de başsağlığı diliyorum. Ömer abimize başsağlığı diliyorum. Rabbim sabır ve sadır genişliği versin. Bir yine baba dostu Derici Pala Hüseyin Kayılı, o da vefat etti. Ona da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve Eskişehir'de Şarhöyük'te defnedildi. Şimdi bir teşekkür ve tebrikle yine kısa efendime söyleyeyim yorumlarımıza devam edelim. Bu teşekkür ve tebrik şöyle: Yunus Emre torunu diye söyleyebileceğimiz Yunus Emre Hazretlerinin şiir yarışması vardı. Bu Eskişehir ili genelinde oldu. Mağlıçlı hemşehrimiz Harun Doğan il birincisi oldu. Bilenler vardır, bilenler varsa bakın marifet iltifata tabidir. İltifatsız meta zayidir. Bunun ne demek olduğunu izah edecek değiliz. Hepimiz biliyoruz, farkındayız. En nihayetinde bu çocuğumuzun, bu oğlumuzun 6B sınıfına gidiyoruz. Özellikle 13 yaşındaki çocuğumuzun takdir edilmesi gerekir. Yunus Emre ile alakalı şehir bazında il birinciliği var. Bu çok önemli. İşte Yunus torunu budur. Mihalıççık ilçesi Günsazak Yatılı Bölge Ortaokulu'nda 6B'de okumaktadır bu kardeşimiz. Şiir birincisi olmuş. Bizim Mihalıççık Kaymakamımız Sayın Furkan Öztürk öğrenciyi makamında kabul etmiş, tebrik etmiş, başarılarını dilemiştir. Bizler de tebrik ediyoruz. Başarıları daim olsun. Bu çocuğumuzun ismi Harun Doğan, sayfamızda paylaştık. Yakınları varsa, tanıdıkları varsa en azından bir başını okşayıp en azından küçük ödüller verilebilir ve teşvik edilebilir. İl genelinden bahsediyorum. Mihalıççık'ın böyle özellikle bu tür güzelliklerle gündeme gelmesi çok önemli. Buradan da kayıtlara geçsin diye söylüyorum.